Merhaba. Sınırları aşmak, potansiyeli gerçekleştirmek özellikle son dönemde sıklıkla karşılaştığımız kavramlar. Peki bu kavramlar gerçek mi? Aşılması gereken bir sınır var mı? Gerçekleştireceğimiz bir potansiyele sahip miyiz? Bütün bu soruları gelin beraber inceleyelim. Hazırsanız başlayalım. Katıldığım seminerlerde dinleyicilerle birlikte gerçekleştirdiğim bir etkinlik var. O etkinliği sizlerle beraber uygulamak istiyorum. Şimdi sizden ilk olarak istediğim evde kim varsa hepsini ekran başına toplamanız. Hep beraber bu etkinliği gerçekleştirelim. Şimdi elinizi kaldırmanızı istiyorum yukarıya. Elinizi biraz daha kaldırmanızı istiyorum. Elinizi kaldırabildiğiniz son noktaya kadar kaldırmanızı istiyorum. Şimdi sizden benim için elinizi birazcık daha zorlayarak kaldırabileceğiniz en son noktaya kadar kaldırmanızı istiyorum. Çok teşekkür ederim. Seminerlerimde bu etkinliği uyguladığımda tüm dinleyiciler oturdukları yerden ellerini kaldırabildikleri son noktaya kadar kaldırmaya çalışırlar. Ama hiç kimse ayağa kalkıp o son noktayı aşmaya çalışmaz. Bir şekilde zihnimiz engellerle dolu. Peki bunun kaynağı ne? Kaynağına inebilmek için belki de geçmişe gitmek lazım. sıfır üç yaş arasında Batı toplumunda çocuklar yetiştirilirken olumsuz kavramlarla on bin defa karşılaşıyorlar. Nedir o kavramlar? Hayır, yapma, dur kavramlarıyla on bin defa. Bizim ülkemize geldiğinizde bu sayı üç katına çıkıyor. otuz bin defa hayır yapamazsınlarla büyüyen bir zihin. Şimdi çok bilindik bir hikaye paylaşmak istiyorum. Kartal tavuk hikayesi. Çiftçinin biri bir gün doğada gezerken bir kartal yuvasına rastlar. Bu kartal yuvasının içerisinden bir yumurta alır. Ve evinin yanındaki kümesin içerisine koyar. Gel zaman git zaman yumurta yavaş yavaş çatlar ve kartal yavrusu dünyaya gelir. Etrafına baktığında civcivleri görür. Sınırlanmış bir alan görür. Tavukları görür. Ve onlar gibi yem yer. Onlar gibi yaşar. Onlar gibi uçmaya çalışır, uçamaz. Bir gün gökyüzüne bakarken hayaller kurmaya başlar. Ve yanındaki arkadaşını dürter ve der ki ben büyüdüğümde şu kuş gibi olacağım. Arkadaşı çok sağlam bir kahkaha atar. Der ki o kuşların en ulusudur. En yücesidir. O bir kartaldır. Bir kanat çırpışıyla kilometrelerce öteye ilerleyebilir. Kilometrelerce öteden avını görebilir. Biz tavuğuz. Bizim kaderimiz burada der.
Kartal yavrusu kafasını öne eğer ve yemini yemeye devam eder. Bir kartal olarak dünyaya gelmiştir. Bir tavuk olarak yaşar ve bir tavuk olarak yaşamı terk eder. Dünyanın en acıklı hikayesidir aslında. Potansiyelini gerçekleştiremeden bu dünyadan gitmek. Bu potansiyel muhakkak başarıyla ilgili olacak diye bir kural yok. Bütün inceleyeceğimiz konular, mutluluk, başarı, motivasyon, yaşamı algılama, hep sınırlar var hayatımızda. Sizinle, sizlerle felsefe aracılığıyla, mutluluk üzerine sohbetler aracılığıyla, yaşamı keşfedecek bütün araçlarla tüm bu potansiyelimizi, tüm bu sınırları tekrar beraberce büyük bir keyifle sorgulayacağız. Aslında uzun bir hikayenin ilk adımını atıyoruz beraberce. Paylaştığım konular hoşunuza gittiyse, sizde fayda yaratacağını hissettiyseniz, düşünüyorsanız abone olarak destek verebilirsiniz. Çok ama çok mutlu eder. Çok teşekkür ederim.